Burada okudukları birkaç ayeti kafalarından yorumlamalarından kaynaklanan sistemler. Bir kiliseye gidiyoruz, bir bakıyoruz kadın gelirken oraya pantolonla gelmiş, tişörtle gelmiş ama kilisenin yan tarafında bir oda var. Oraya girip içeriden hemen hani şu turistik gezili yerler var biliyor musunuz? Aynı öyle ha. Gözümle gördüğümü söylüyorum, başkasından duyduğumu söylemiyorum. Orada ayağına bir tane etek geçiriyor. Kafasına da bir tane küçük bir şey, bir tane şal gibi bir şey orada var, veriyorlar zaten. Geliyor, tak kiliseye giriyor. Yahu bu Tanrı dışarıda yok mu? Sadece kilisenin içinde mi Tanrı? Bir kiliseye gidiyorsunuz bakıyorsunuz kadınlar başı açık. Bir kiliseye gidiyorsunuz bakıyorsunuz kadınlar başı kapalı. Yahu burada öyle şeyler var mı? Yok. Bunlar nereden çıktı? Dedik ya. Dedik ya. Adam kutsal kitap, mukaddes kitap öğretmeni değil. Neden değil? Çünkü Tanrı onu öğretmen tayin etmemiş, atamamış. Ama adam buradaki okuduklarından kendine göre bir yorum yapmış ve o yoruma göre de o insanlara öğretmeye çalışıyor ve o insanlar da mecburiyetten o şekillere bürünüyorlar. Şekilden şekile giriyorlar. Sebebi ne? Dedik ya, sebebi olmayan bir şey, ol, yani bir şey değilken kendini bir şey zannetmek. Sebebi bu. Başka bir sebebi yok. Şimdi konumuza gelirsek. Dedik ya, insanlar saçı açık mı olsun, kapalı mı olsun? Saçı açık mı olsun, kapalı mı olsun? Biz bu konuya ilk baktığımızda nerede gördük? Dedik şöyle sayayım. Sayılar kitabında gördük. altıncı bölümde. Ama daha sonra biz bunu Kanun Tekrarı kitabında da gördük. Kanun Tekrarı kitabındaysa, tamam mı? Orada şöyle bir durum var. Savaşla alakalı. Bu konu savaşla alakalı. Ama savaşın dışında da savaşın dışında da olabilecek durumlar var. Benim her zaman söylediğim bir söz vardır ve o söz zaten burada var, geçerli. Ben onu kendimden uydurmuyorum. Tanrı minimumu ve maksimumu konuşur. Ortasını sen dolduracaksın. Geri kalan sana ait. O yüzden de burada da Tanrı ne yapmış? Maksimumdan vermiş örneği. Örneği maksimumdan vermiş. En yüksek seviye. En yüksek seviye nedir? İşte diyor ki savaşa gittin, hayatında ilk defa gördüğün bir insanlar var. Hayatında ilk defa görüyorsun, ilk defa karşılaşıyorsun. Savaşmışsınız, etmişsiniz falan filan derken galip gelmişsiniz.
Yani galip savaşı kazanmışsınız. Ama orada da gözünüze güzel bir kadın ilişmiş. Ya da bir kız, neyse. Tamam da şimdi siz Tanrı'ya bağlı insanlarsınız ama savaştığınız insan sizin Tanrınızla hiç alakası olmayan insanlar. Onların başka başka tanrıları var ya da başka tanrısı var. Herkes bizim Tanrımız tek diyor ya. Ha işte onun da kendine göre söylediği kendisine ait tek bir tanrısı var. Ha işte o yüzden yani sizin tanrınızla hiç alakası yok. Geçen hafta söylediğim gibi bizim Tanrımızın bir tane kitabı var. O da bu. Dünyayı yaratan Tanrı'nın tek kitabı var. O da bu. Zaten hem dünyayı nasıl yarattığını, hem insanları nasıl yarattığını ve hem de bütün o yarattığı insanlara verdiği görev ve imanın doğuşunu anlatan tek kitap bu. Diğer kitaplarda böyle bu anlattığım şeyleri bu, göremezsiniz. Yani diğer kitaplarda hem dünyanın yaratılışını, hem insanın yaratılışını, hem de imanın doğuşunu, hem de imanın doğduktan sonraki görevli olacak olan insanların kim olduğunun özelliklerini diğer kitapların hiçbirisinde göremezsiniz. Bütün özellikleriyle birlikte tek anlatan kitap bu. O yüzden de Tanrı'nın tek kitabı bu. Diğerleri sadece bu kitaptan alıntılar veya kopyalar. Hepsi bu. Bu yüzden de birilerinin örnek olarak söylüyorum, bir yerde vakti zamanında bir yerde bir kitap yazılmış ama o kitabı öyle bir hale de getiriyorlar ki efendim Tevrat'tan bilmem kaç bin yıl önce yazılmışmışmış. Yahu bunun bir karbon testi var, yok bilmem nesi var, şusu var, busu var ama hiç ortada öyle bir ispat, öyle de bir kanıt yok. Sadece söz var, söz. Bıt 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 söz. Başka bir şey yok. O yüzden de Tanrı'nın tek kitabı bu kardeşim. Şimdi geldiğimizde konuya diyor ya, orada savaş halindesin. Savaşta kazanmışsın. Mutlu da olmuşsun. Orada da gördüğün bir kadın hoşuna gitmiş. Bakmışsın, evlenmekten bahsediyor Tanrı yalnız. Dikkatinizi çekerim. Ha! Az önce verdiğim ayetleri o yüzden verdim. Evlilikten